Evleri silmeden önce buz gibi bir kola içmek istiyorum. O kadar sıcak ki aynaları silmeye devam. Günaydın. Bugün bir ev vloguyla, bir temizlik vloguyla sizlerleyim. Uyandım. Biraz önce Eren işe gitti. Saat şu an 11.30 civarı olduğunu tahmin ediyorum. Hemen Eren gittikten sonra balkonda birkaç çamaşırım vardı. Onları topladım. Onları katlayacağım. Çamaşır makinemi açtım. Çok çamaşır yıkanacak. Pikemi değiştirdim. Pikem falan yıkanacak. Minderler vardı dışarıda sahile falan götürdüğümüz. Onların kılıfları yıkanacak. Çamaşırım yoktu aslında. Onları halledeceğiz beraber. Evi süpürüp sileceğiz. Klasik. Toz alacağız. Çiçeklerime bakacağız. Belki mutfak dolaplarını sileriz. <laughs> Emin değilim şu an. Çünkü daha yeni uyandım. Cüm buna el verecek mi göreceğiz. Ev çok sıcak. Bakmayın saçımın böyle arada havalanıyorsa vantilatör açık. Şimdi çamaşırları katlayarak başlıyoruz. Kahve yapacağız sonrasında. Bir kahve içeceğim. Bir kendime gelmem lazım çünkü. Yoksa bu işler gitmez yani. <laughs> Şimdi evimin küçük odasındayım. Beraber şöyle güzelce bir çiçeklerimi ve kaktüslerimi sulayalım istiyorum. Bazıları gerçekten kötü durumda. Bunlarla ilgilenemiyorum. Yani çok fazla ilgilenemiyorum bu sıra. Güneşi çok seviyorlar çünkü genel olarak burada kaktüs var. Yani birkaç parça farklı cinsten çiçekler var. Güneşi çok seviyorlar. İlgi o kadar açıkçası göstermiyorum. Çünkü ilgi gösteriyorum. Hiçbir şekilde bana yanıt vermiyorlar. Ben de ilgi göstermemeye sadece sulayıp gerekli güneşi almalarını sağlıyorum. Ve inanın bu işe yaradı. Bazı solan küsen <laughs> arkadaşlar oldu. Onlara da özel bir ilgi göstereceğim. Belki onu özel bir video yaparız. Kaktüslerle olan ilgim o kadar fazla ki. Bekarken çiçeklerden nefret ediyordum. Anneanneme kızardım yani, bu ne, ne anlıyorsun bundan falan diye ki anneannem çiçekleriyle resmen konuşur. Aşkım, gülüm, balım, yavrucuğum. Ben asla öyle şeyler söylemiyorum. Hatta acımasızca Bazen onlara ceza bile verdiğim oluyor. Tamam diyorum, bırakıyorum buraya, al sana ceza diyorum. Hiç onunla ilgilenmiyorum ama bu işe yarıyor. Sonra kendini toparlıyor. İçeridekileri de daha sonra hallederiz. Çünkü artık gerçekten kahve içmek istiyorum. Detaylı videosunu böyle tek tek gösterdiğim, saksılarını değiştirdiğim videosunda ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Kahvemi yaptım. Böyle mutfak o kadar güzel esiyordu ki direkt böyle mutfakta yere oturdum. Kahvemi yudumluyorum. Kahveyi alan gelsin. Aha, bu işler biter mi? Aklımda sadece bu var. Bu işler bitecek mi? Şimdi balkona geldim. Birkaç parça çamaşırım var. Azdı. Hop. Çamaşırı daha yeni yıkamıştım. Bunlar sadece dünküler. Birazdan kırlentleri sökeceğim. Banyodayım. Banyo dolabını temizleyeceğim. Halı var. Halıyı makineye atacağım. Yıkayacağım onu. Zaten kuru çıkıyor ince olduğu için. Burayı en son işler bittikten sonra bir sileceğim. Halısını sereceğim. Önce buradan başlıyorum. Dolabı halledeceğim. Ondan sonra toz almaya başlayacağım. Biliyorsunuz ki evi süpürüp silmeden önce toz alıyorum. Tozu alacağım, sonra evi süpürüp sileceğiz hep beraber. Hemen başlıyoruz. İşte geldim. Bu şarkıyı dinliyordum. Alo, Jale'nin oyununa geldim. İyi halt ettin. Şimdi bunu bir kapatalım. Televizyonu kapattım. Çünkü televizyonumu önce bir sileceğim. Toz almak için kendime her zaman olduğu gibi şampuanlı suyumu burada hazırladım. Ama televizyonumu şununla siliyorum. Bunun bezi de burada. Bunları buraya koyuyorum çünkü televizyonu sürekli olarak siliyorum. Şimdi göstereceğim size de. Böyle bir şey. Hem iz bırakmıyor hem de böyle çok sulu sulu silmek iyi olmadığı için televizyonu. Bununla telefonumu da siliyorum.
Eren biraz televizyonla uğraştı. Televizyonun şu kenarları el izi olmuş.
Evet, ayna gibi olmak üzere. Bizde de böyle bir şey vardır değil mi? Camı sileriz, ayna gibi oldu. Aynayı sileriz, cam gibi oldu. Neden acaba? Yani her şey kendi gibi olsa, öyle söylesek. O bezi yıkayacağım. Kuruduktan sonra buraya koyarız. Şimdi bunu tekrar buraya alıyoruz ve toz alma işlemine başlıyoruz. Ben suyumu değiştirdim. Şimdi yatak odasına geldim. Ben burayı toplamakla baş edemiyorum. Burası da dağılmamak adına böyle yapıyor. Şu anahtarımı asıp geliyorum. Bu kablo çöpe gidecek. Eren Bey ama buraya bırakmış. Bunların hepsini bir kaldıracağım. Burası oldukça kötü durumda. Aynanın önünü hallettik. Görüyorsunuz. Bu sırada beni de görüyorsunuz. <laughs> Komodinler kaldı. Dolapların aynaları silinecek. Onlar kaldı. Ay böyle konuşalım ya. Böyle kendimi daha güzel <laughs> görüyorum. Dolabın aynaları kaldı. Onları sileceğim hemen hızlıca. Bahsettiğim suyla silerseniz eğer, şampuanlı suyla aynaları, görüyorsunuz ki hiçbir iz yok. Tekrardan kurulamaya ya da işte cam sille silmeye falan hiç gerek yok. Çünkü şampuan gerçekten iz bırakmıyor. Deneyin bence. Suya birazcık şampuan ekleyin ve köpürtün. Ovalayın, ovalayın, çıksın. Yatak odasında yapmış olduğum tek hata, ben ciddi anlamda beyaza ve avantgarda kafayı takmış durumdaydım. İlk koltukları avantgard almamışım. Yani yatak odasından çok memnunum. Tamam, yani memnunum derken şöyle memnunum. Avantgard oluşunu seviyorum. Tamam, hoş. Ama keşke beyaz almasaydım. Eren o zaman çok söyledi. Kahverengi alalım dedi. Hayır dedim, istemiyorum. İşte şöyledir böyledir. Beyaz olacak dedim. Allah da belamı verdi. Baş edemiyorum. Tozuyla baş edemiyorum. Hiç hoş değil. Hiç mutlu değilim. Aynaları silmeye devam. Çamaşırımı astım. Şimdi makinede renkliler var. Pikemi atacağım. Onlar var. Şuraya gördüğünüz gibi deterjan döküldü. Nefret ediyorum bu durumdan. Evi süpürüp sildikten sonra en son balkonu süpürüp sileceğim. Şimdi oranın kapısını kapatıyorum. Çünkü rüzgardan o şeyler uçabilir buraya. Başlıyoruz.
Evleri silmeden önce buz gibi bir kola içmek istiyorum. O kadar sıcak ki yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çok kötü durumdayım. Şimdi kolamı içip biraz kendime geleceğim. Karşı komşu burayı gözetliyor. <laughs> Anlamaya çalışıyor galiba. Kız telefona bakarak ne konuşuyor falan diye. Son olarak artık balkondayım. Balkonu süpürdüm. Pikem yıkandı. Onu makineden çıkarttım. Önce bir burayı sileceğim. Köşeleri sildim, hallettim. Aşırı yoruldum. Aşırı. Ne yemek yapsam diye düşünüyorum bir yandan. Bakalım Eren'i bir arayacağım. Bu arada hala kahvaltı yapmadım. Yani saat ya 4:30 ya da 5'i falan geçiyor. Tamamdır. Burası da bitti. Şöyle kapının ağzını alacağım. Tam sizin olduğunuz yer. İşlerimi bitirdim. Yemeğimi ocağa koyacağım artık. Taze fasulye yapacağım. Buzluktan çıkarttım, yıkadım. Süzüyorum onu. Sağ olsun annem ve anneannem her yaz kışlığımı koyuyorlardı. Tabii yaz bitmek üzere, ben hala dolaptan devam ediyorum. Çünkü vardı. Bu son paketim. Yeşil fasulye. Soğanımı soyup başlıyorum.
Soğanım biraz kavrulduktan sonra çok azıcık biber salçası ekleyeceğim. Domates salçası koyacağım. Sonra fasulyemi kavuracağım. Eren dışarıda yemiş. Ben biliyorsunuz ki hala kahvaltı yapmadım. Belki yerim. Eğer Eren gelince yemezse ki muhtemelen yemeyecek. Yemeğim yarına kalır. Yarın zaten işe gideceğim. Bana da kolaylık olur. Eve geldiğimde tekrar yemekle uğraşmam. Şimdi soğanlarım bir tık öldü. Ekliyorum salçamı. Çünkü fasulyeyle de kavuracağım. O sırada da soğanlarım pişer. Şöyle Adana'nın biber salçasından biraz ekledim. Biraz da domates salçası ekliyorum. Salçam kavrulduktan sonra hemen ekleyeceğim fasulyemi. Fasulyeyle de bir 15-20 dakika kavuracağım. Ben kavurarak yapıyorum. Direkt üstüne su eklemiyorum. Yani sanki öyle bir çiğ kokusu geliyormuş gibi. İyice fasulyemi kavuracağım. Rengi döndükten sonra, artık sarardıktan sonra da fasulyem de hazır olmuş olacak. Umarım yarına kalır yemeğim. <laughs> Yarın yanına ya bir makarna ya bir mantı yaparım. Mis gibi akşam yemeği olur. Bir de salata tamamdır. Salça için fazla diyenler olabilir. Eren de ben de bol yağlı ve bol salçalı seviyoruz. Fasulyemi ekliyorum. Ev işi olarak sadece ütüm kaldı. Ütüyü de vallahi geç saatlerde muhtemelen yapacağım. Çünkü aslında çok yorucu bir şey yapmadım. Yani günlük evin işini yaptım ki ben bunu normalde işten gelince yapıyorum. Ama bugün nedense aşırı bir sıcak vardı. Daralttı ve bunalttı beni. O yüzden biraz kendimden geçtim. Kahvaltı da yapmadığım için bayağı zorladı. Yani oruçlu gibi hissediyorum kendimi. Bir bardak su dahi içmedim bugün. Neden bilmiyorum, hiç halim yok. Evet canlarım. Evimin en sevdiğim köşesinden size veda etmek istedim. Neden en sevdiğim? Çünkü burada en sevdiğim çiçeklerim var. Videom bu kadardı. Bugün temizlik yaptık. Yemeği koyduk ocağa. Hala pişiyor. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Siz varsanız biz varız demektir. En başta da söylediğimiz gibi bir arkadaş bir dost olmaya geldik. Ben bazı arkadaşların YouTube'da ev temizliği videolarını izlerken gerçekten keyif alıyorum. Böyle bir şey geliyor. Hadi kalkayım da ben de şunu yapayım diye. Umarım sizin için de benim videom öyle olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Sizi seviyorum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.